Türkiye'de bazı klikler özellikle bugüne kadar hep Suriyeli kardeşlerimizi hedef aldılar, hedef tahtasına oturttular ve halkın onlara karşı ön yargılı yaklaşması için hep çaba içerisinde oldular. Amaç ve gayeleri Suriyelileri bu ülkeden, savaş mağduru insanları bu ülkeden dışarıya çıkarmaktı. Olumsuz yaşanan bazı hadiseler, adli vakalar, asayiş olayları hep kötü işlenerek algılar oluşturuldu. Dediğim gibi belli çevreler tarafından, bu çevreler de malumunuz zaten. Bazı belediyelerin biz iktidara geldiğimizde, belediye yönetimini devraldığımızda Suriyeliler artık sıcak yemek vermeyi bile keseceğiz dediklerini dün gibi hatırlıyoruz. Ancak şimdi sıradaki vereceğimiz haberi bu çevreler pek de gündeme getirmezler. Suriyelilerin müspet, olumlu örnek alınacak hayat hikayelerini pek de aktarmazlar. Şimdiki haberimizde Suriyeli bir ailenin, mağdur bir ailenin yerde bulmuş olduğu 50 bin lira değerindeki altını sahibini arayıp onlara teslim etmesini barındırıyor.
Suriyeli Elbetran ailesi yaşanan iç savaş sebebiyle Türkiye'ye 8 yıl önce göç etmek zorunda kaldı. İstanbul'un Sultangazi ilçesi Malkoçoğlu mahallesinde bir bodrum katta kirada oturan 12 çocuklu Elbetran ailesi sergiledikleri örnek davranışta büyük takdir topladı. Zor durumda olan aile oturdukları mahallede buldukları 50.000 TL değerindeki altınları sahibine ulaştırdı. Bir ayakkabı firmasında çalışan ve içerisinde altınların olduğu çantayı bulan 20 yaşındaki Halit Elbetran, aileyi bulup parayı teslim ettiğini anlattı.
Olay şurada dışarıda kapı mahalledeyiz. Ablamgile giderken çantayı bulduk. Biz de getirdik. İçinde baktık yani kimliği var, şeyi var. Okuma yazma da yok. Kimliği okuttuk internetten falan. Saat 4'e kadar da baktım Facebook'ten bir isimli soy isimli akrabasını tanıdığı bulabilirim diye. Bulamadım. Bir tane fatura buldum. Faturadan baktım adres var. Adrese gittik, öyle biri oturmuyor dediler. Biz de bekledik, sabahleyin de arkadaşlar gelmiş mahallede arıyorlardı, çantayı arıyorlardı. Biz dedik çanta bizde, nasıl bir çanta sorduk. Çanta gönderilmiş, onlara verdik abilerimize yani. Yani çantanın içinde altın da vardı, para da vardı. Zengin de değilik, fakir de değilik ama İslam dininde öyle bir şey yoktu yani. Onu çalmak. Ha millet hırsızlıklar var, uğraşıyorlar onu çalmak için. Ama biz onu bulduğumuz halde yer sahibine vermesini istedik. Yani Türkiye'de geçim zor. Onu da biriktirene kadar adam ne kadar eziyet vermiş, ne kadar yorulmuş, onu alana kadar, toplayana kadar biz de onlara yer sahiplerine vermesini istedik yani.
Halit'in babası Yusuf Elbetran çocuklarını İslami bir terbiyeyle yetiştirdiğini dile getirdi.
Haramdan yani daim derim ki uzak olun.
Bir karaltı bir şey bulduğunuzda sahibisine verin. Ya camiye verin. Bir muhtar kim bir yere verin. Bir şey etmeyin. Eve yani getirmeyin bu karaltıyı. Dedim araştırın. Şura sorun. Komşulara sorun. Gezin adamın. Adamın numarasını gezin. Numarasını belki bulursunuz bir telefondan ulaşabilirsiniz. Bu adamın malını ulaştırın sahibine.
Çanta sahibi Sevim Olgunsa ihtiyaç sahibi olmalarına rağmen başkasının malına tevessül etmeyen bu ailenin örnek teşkil ettiğini vurguladı.
Siz aileyi görüyorsunuz mesela ortam tarzını, yaşam tarzını da görüyorsunuz. Suriyelidir ama Allah korkusu olduğu için bu çantayı bize teslim etmek şeysini gördüler yani.
Sevim Olgun'un kardeşi İbrahim Çınar da ailenin tavrı karşısında mahcup olduklarını, yaptıkları davranışın takdire şayan olduğunu ifade etti.
Bulan aile de Suriyeli bir aile. Yani hani bunları şey olsun diye değil, hepimizin durumu böyledir. Yani aile muhtaç haldeyken bu şey yapmış, bu fedakarlığı yapmış.